Kimyasal türler doğada üç türdür arkadaşlar. Atom, molekül ve iyon. Atom deyince bakın tek başına bulunuyor. Molekül deyince ametal atomlarının kovalent bağlarla oluşturdukları yapılardan bahsediyoruz. İyon da artı ve eksi yüklülerdir. Artı demek elektron vermiş, yani katyon olmuş. Eksi demek de elektron almış, anyon olmuş. Peki bu aralarda arkadaşlar etkileşimler var. Nedir? Güçlü etkileşim oluşumunda arkadaşlar yüksek enerji gerekir. Mesela iyonik bağ. Hemen şurada örneğine bakalım. Mesela sodyum ve klor. Sodyum burada elektron vererek artı yükleniyor. Klor eksi yükleniyor. Elektrostatik çekim kuvveti var ve burada iyonik bağ oluşmuş. Kovalent bağ deyince arkadaşlar elektron ortaklaşması vardır. Bakın iki tane hidrojen atomları elektronları ortaklaşa kullanarak burada bir tane bağ oluşturmuşlardır. Metalik bağ deyince arkadaşlar metalin arasındaki bağdır. Mesela metaller ve alaşımları örnek olarak verebiliriz. Bakın katyonlar var burada, çekirdekler var, etrafında elektron denizi vardır diye söyleyebiliriz. Zayıf etkileşimler ise arkadaşlar Van der Waals ve hidrojen bağlarıdır. Bunlar da moleküller arasında bulunur. Bakın iki tane molekül arasındaki etkileşimimizde, şu siyahla gösterdiğimiz etkileşimimizde bunlar da zayıf etkileşimdir diye söyleyebiliriz.